Merhabalar, ben CinQ. Bugün sizlerle birlikte bir siyasi parti kurup ülkeyi mükemmel bir konuma götüreceğiz. İlk önce partimize güzel bir ideoloji bulmamız lazım ki partimiz sevilsin. Yani bütün Türkiye'yi kapsamlı bir ama ne diyorum ben? Karl Marx şey değil mi?
Bu Karl Marx denen adam dünya felsefe tarihinin en geri zekalı filozofu.
Ve ideolojilerimiz hazır. Şimdi size açıklıyorum. bir. Liberalizm. iki. Sağcı komünistlik. üç. Karadenizm. dört. Fifacılık. beş.
İdamcılık.
altı. Basın özgürsüzlüğü ve yedi. Pepsicilik. Bence çok güzel. İdeolojilerimizi bulduğumuza göre şimdi logo yapma vakti. Evet, logomuzun ana malzemeleri hazır. Şimdi bunu bir çerçeveye koyalım ki daha güzel dursun. Ee, evet, logomuzun çerçevesi de hazır. Logomuz komple hazır ama sanki bir şey eksik. İsim bulmayı unuttum. Ve şimdi size ismi açıklıyorum. Çok güzel isim. Sağcı Komünist Liberal, Sağcı Komünist Liberal Karadenizli FIFA Partisi. Ve siyasi partilerin olmazsa olmazı tabii ki de afiş. Bu kadar yani, ne bekliyorsun? Tasarımımızı da hazırladım ve böyle oldu. Bence çok güzel oldu. Ben gayet memnunum. Ve şimdi vaatlerimizi açıklıyorum. Baya baya uzun bir vaat listesi oldu. Dikkat, birazdan çok korkabilirsiniz. Çünkü Aziz Yıldırım çok sinirli.
Sizi bir daha bu stada sokmam. Terbiyesizler. Ahlaksızlar. Paralı köpekler. Bu kadar hakaret ediyorum. Yeter artık. Sizler Fenerbahçeli değilsiniz. Bir daha bu tribünlere giremeyeceksiniz.
Evet, video bu kadardı. Ama bu videonun ikinci serisi gelecek ve hem de hikayeli olacak. Hatta şöyle bir özet geçeyim. Behzat Ç. Partisi'ni kuruyor ve balkon konuşmaları falan yapacak. Seçimi kazanacak mı, kaybedecek mi, o mu olacak, bu mu olacak? Çok eğlenceli bir seri olacak bence. Ama üşenmezsem. Bu seferki video harbiden çok uğraştırıcı oldu.
我想我是真的 爱你，
Bu yüzden bir like atsanız bile yeter. Çünkü bu seferki uğraştırıcı oldu.
却 无力再继续下去。
Logo yaptım. Afişler hazırladım. Vaat listesi zaten beni çok yordu.
也许我不 该这样 放弃，
Editlemesi nedense çok ilginç geçti böyle. Bayağı hata falan oldu. Onları düzelttim.
可是我真的无法呼吸。
Like atın. Yoksa sizi
你的决定让我伤心。